Merhabalar arkadaşlar. Yine bir grup tavuk çıkım videosuyla sizlerle beraberim. Bakacağız kaç tane çıkartmış. 8 tane yumurta koymuştuk. Ben tatile gittiğimde kendiliğinden kurk olmuş. Yumurtanın üzerine yatmıştı. Ben de ayırdım. Yumurtaları koydum altına yatırdım. Dün itibariyle günü doldu. Yani 6'sında doldu. Bugün ayın 7'si. Civcivleri kafalarını görmeye başlamıştım. Kaç tane var bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Diğer kalan yumurtalar varsa onları kontrol edeceğiz. Bakalım kaç tane var. Sakin ol kızım, sakin ol. Sakin ol bakalım. Ha, bir tane limon renginden beyaz, evet. Tut bakayım kızım. Tut bakayım, ben kaldırayım. Beni çek. Oradan dur, oradan dur. Beni çek buradan. Ha, tamam. Hadi bakayım kızım, kalk. Kalk. Tamam, vereceğim. Bak, 4 tane var. Sakin ol, sakin ol. Dur, dur, sakin ol, sakin ol. Tamam, dur, dur, vereceğim yavrularım. Artık kalkmalısın. Tamam. Arkadaşlar 3, 2 tane sarı, 2 tane siyah var. Tamam, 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 tamam. Şu yumurtaları bilmiyorum. Bir tane çatlak var. Aa. Yaklaş bakalım kızım.
İçinde ne var?
Evet arkadaşlar, bakın.
O ne?
Civciv çıkamamış. Günü dün gün dolmuştu. Canlı. Yumurtaları kontrol edeceğim böyle. Azıcık açacağım, geri koyacağım. Geri kalanını annesi halletsin. Geri yatsın galiba. Bunların günü dolmamış. Bakın yumurtayı kıramamıştı muhtemelen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Civciv çıkamamış. Günü dolmuştu. Yardım etmek lazım biraz böyle. Böyle açayım biraz. Kafasını çıkartalım. Bakın arkadaşlar.
Ne olmuş? Ne olmuş ona?
Kızım çıkamamış. Yumurtayı kıramamış. Ben yardım ettim. Şimdi bunu geri koyacağım altına. Bunu koyalım. Arkadaşlar. Bunu koyalım. Diğerlerini kontrol edelim. Dur, dur. Gelme. Gelme. Gelme.
Hı. Çok tatlı.
Şu şekilde.